Çocuğuna ders aldıran annelerin ya da dershaneye gönderen annelerin yaptığı hatalar nelerdir? Hangi öğrenciler online ders almalı? Online dersin ya da özel dersin, birebir dersin faydaları ve dezavantajları nelerdir? Bugün bunlardan bahsediyor olacağım. Merhaba, ben Maksut Öğretmen. YouTube kanalıma hoş geldin. Eğitimle ilgili içerikler çekiyorum. Annelerin ve öğrencilerin farkındalığını artırma niyetindeyim. Sayfamı güzel bulduysan abone olabilirsin ve videoyu beğenebilirsin. Sevgili veliler, yaptığınız en büyük hatalardan bir tanesi de gözlüyorsunuz ki ya da istiyorsunuz ki aslında bu sizin için doğal bir şey ya da doğal bir beklenti. Ya para veriyorum, ders aldırıyorum, 2 ders aldırayım ya da bir ay ders aldırayım veya dershaneye göndereyim. Çocuğumda başarı artsın, işte 100 alsın, sınava gitsin, birinci olsun. Bu herkes de böyle olmasa da çoğu veli bu mantıkta. Ve bunu yakalayamadığınız zaman da çocuğa duygusal manipülasyon yapıyorsunuz. Ya bak ben o kadar para verdim, ders aldırdım ve bunu başkalarının yanında çocuğun duyacağı şekilde söylüyorsunuz. Çocuk küçükken size eyvallah diyebilir ama büyüdüğünde yapmasaydın diyor işte böyle. Bu yüzden bir şeyleri yapıyorsanız koşulsuz, karşılıksız yapın ve bir beklentiniz olmasın. Gerçekten söylüyorum. Yapacaksanız karşılıksız yapın. Eğer böyle söyleyecekseniz ne dershaneye gönderin, ne ders aldırın, ne kurs aldırın. Birebir özel ders veya online ders aldırın. Burada hepimizin hatalarına geleceğim. Sizin de önce sizin hatalarınızı söylüyorum. Sonra da doğrusunu da söyleyeceğim. Hepsinden bahsedeceğim. Çok kapsamlı bir video olacak online derslerle ilgili. Bunları yaptığınız zaman çocuk da ya içinden lanet eder hale gelir size. Yani yapmasaydın keşke ya da yani öyle bir kendini ezik hisseder ki yer yarılsa da yerin dibine girsem diye hisseder. Bunları gerçekten hani yapmak doğru bir şey değildir. Bunu bir defa diyelim ki hadi burayı geçtiniz. Çoğu veli bunu yapıyor ama bunu yapmayın, yapmayın diye söylüyorum. Burayı geçtiniz, ders aldırmaya karar verdiniz. Online ders de olabilir. Birebir yüz yüze özel ders de olabilir. Dershane de olabilir. Bir defa başlangıçta çocuğunuzun seviyesini kabul etmeniz lazım. Eğer çocuğunuz 50'lik bir seviyedeyse bu çocuğun 60'lık seviyeye gelmesi bir başarıdır. 50'lik seviyeden çocuğa 100'lük beklemeyin. Beklerseniz onda bir beklenti oluşturursunuz. O beklentiyi de karşılayamadığı için strese girer, kendini yetersiz, ezik hisseder. Ben zaten çalışkan değilim duygusuna girer. Bakın, tane tane çok basit ve sade bir şekilde anlatıyorum. Ne yaparsanız ne olur. O yüzden eğer bunları yapıyorsanız yapmayın. Bir de mesela Şimdi birçok öğrenci var, birçok veli var, birçok dershane var. Mesela hepimiz hepimizden elektrik alacağız diye bir şey yoktur. Ya da ben bir öğretmen olarak sınıfımdaki tüm öğrencilere faydalı olacağım diye bir şey yoktur. Çocuk benden almak istiyordur, ona faydalı olursun. Çocuk istemiyordur, kendini kapatıyordur, ona faydalı olamıyorsun. Onun için zaman gerekir. Ama siz istiyorsunuz ki iki derste ya da bir aylık bir derste ya çocuk süper zeka olsun, 100 alsın, şunu yapsın, bunu yapsın. Ve çocuğunuzun potansiyelini, seviyesini çok iyi analiz ve idrak etmeniz lazım. Çocuk kendi başına çalışabiliyorsa, öğrenebiliyorsa dershaneye de, özel derse de gerek yoktur. Açıp YouTube'dan izleyebilir, konu anlatımları var, yeni nesil soru çözümleri var. Bunları kendisi başarabilir. Online dersler en çok şu öğrencilerde faydalı oluyor. Mesela diyelim ki bir çocuk öğrenmeye karşı istekli, hevesli, gayreti var mesela. Okulda işte öğretmeni soru soramamıştır, parmak kaldıramıyordur, çekiniyordur. Birebir derste daha rahat olduğu için bu öğrencilerde ve biraz da işte işlem yeteneği varsa ve bir şeyleri sorabiliyorsa mesela anlamadığı zaman, işte öğretmenim bu neden böyle? Burayı ben anlamıyorum. Hani o da şeye bağlı. İşte ilk başta bizden elektrik almasına bağlı. Bu öğrencilerde online ders ve düzenli devam ettiklerinde çok faydalı oluyor. Özel ders de böyledir. Aldırabilirsiniz bu tarz öğrenciyi ama siz bazıları hiç istemediği halde, hatta bazen zorla derse girdiği zaman çocuk burada bir şey soruyorsun cevap vermiyor. Anlatmak istiyorsun algılamıyor. Hani bir dönüşüm yok, soruları çözme yok. Burada verimli olamıyor. Ben değil, dünyanın en iyi hocası da olsa verimli olamıyor. Samimi, dürüst olmak lazım. Hepimizin hataları. Ve eğer çocuğunuz ders aldırdığınız öğretmeni beğenirse, bak çok açık söylüyorum. Yani bir çocuk geldi mesela. Ben bu yüzden hep online derslerimde program müsaitse, boşluğum varsa ilk dersi tanışma dersi yaparım. Yani çocuğa soru çözdürürüm. Onun seviyesine bakmış olurum. Okuma anlaması nasıl? Ben ve benden elektrik alacak mı mesela? Buna bakarım. Eğer buraları sağlıyorsak, elektrik alıyorsa benden, o çocuğa verimli oluyorum. Ama yani elektrik de alsa bir haftada, iki haftada no, dünyanın en iyi öğretmeni de olsa verimli olmaz. Olmaz. Kendinizi kandırmayın ve işte ben bir iki hafta ders aldırdım, dersleri düzelsin, bırakayım. Bu böyle bir şey değil. Eğitim süreç içerisinde devam eden bir şey. Gelişim gösterir.
Hani nasıl ki anne karnından doğunca birden bir metre mi oluyorlar? Hayır. Yediriyorsunuz, içiyorsunuz, bakıyorsunuz, bir sürü zahmete geçiyorsunuz. Öğrenmek de böyledir. O yüzden ilk videonun ilk başına dönüyorum. Koşulsuz yapacaksanız bu işleri yaptırın. Yoksa yaptırmayın. Yani ileride çocuğun başına kalkacaksanız, laf söyleyecekseniz, onda duygusal çöküntülere sebep olacaksanız bu işleri yapmayın. Benim en verimli olduğum ya da faydalı olduğum öğrenci tipi bunlar. Düzenli alır. Hani burada şu da var. Mesela illa gelin ders alın diye bir şey yoktur. Mesela hani maddi gücünüze göre, kuvvetinize göre, durumunuza göre bunları yaptırabilirsiniz. Ben burada mesela giden hiç kimseye ben neden gidiyorsun demem. Beni beğenmemiştir, gidebilir, olabilir. İnsanlık hali. Herkes herkesi beğenecek diye bir şey yok. Faydalı olamamışımdır, gidebilir, olabilir. Başka bir öğretmene daha faydalı olur. Ve ben hiç giden bir insan arkasında mesela genelde kötü söz söylememişimdir ya da düşünmemişimdir. Hep genelde şunu derim. İnşallah başka hoca da daha iyi olur, daha başarılı olur. Ben anlatamamışımdır, ben öğretememişimdir mesela. Ama benim velilerde gördüğüm geliyor, 2 ders alıyor, 3 ders alıyor, bir iki hafta ders alıyor ya da haftalık tek ders alıyor. Ya sonra işte 10 aldı, 20 aldı, 30 aldı veya düşük aldı. Yani onu kendinizde arayacaksınız. Öğretmende arayamazsınız. Ve çocuğu işte benim çocuğumu ders aldırıyorum, işte takip etmeyeyim ya da sormayayım veya dinlemeyeyim mesela. Böyle şeyler de yok. Hani boş bıraktığınız anda olmaz. Takip, takip, takip. Takip önemlidir. Fayda görüyor mu? Ders notları artmış mı mesela? Sınavdan yüksek almış mı? Bu sorulara yansımış mı? İşte bazı çocuklarda, elektrik alan çocuklarda ve düzenli devam eden çocuklarda fayda, başarı sağlıyor. Ben değil, bütün öğretmenler başarı sağlar yani. Çocuk çünkü belli bir süre öğretmene alışma aşaması var. Ona kendini ifade etme aşaması var. Anlaması var. Basitleştirmesi var öğretmenin. Düzenli devam ediyor. Konuların birbiriyle bağlantılı halinde gelmesi var. Bunların hepsi çok değişken ve etkili bir etkendir. Dershanede de böyledir. Özel derste de böyledir. Online derste de hepsinde de böyledir. Bunları bilin ve buna göre ders aldırın. Bazı veliler <laughs> özellikle çocuklarına mesela Zoom'u açmaya çalıştırıyor. Bak gördüğüm hatalardan bahsedeyim. Ya yine açamadın mı? Nasıl açamazsın? Hatta argo kelime de kullanıyorlar. Benim duymadığımı zannediyorlar. Ben duymamazlığa veriyorum. Ama böyle şeyler doğru değil. Yani bir defa çocuğunuzu derse girerken eziklemeyin. Gayret edin. Bunu yapacağınız yerde Allah zihin açıklığı versin. İyi dersler. Bak inşallah güzel şeyler öğrenirsin. Dersten sonra hoca ne anlattı, ne yaptınız, ne soru çözdünüz, neler öğrendin mesela. Bak çocuğunuz derste diyelim ki ben anlatıyorum ya da hoca anlatıyor.
Çocuğunuz buna rağmen bir şey öğrenemedi ya da hoca anlatmadı, öğrenmedi. Siz çocuğunuza hani öğrenemedin mi diye sormak yerine ya da anlamadın mı diye sormak yerine neler öğrendin? Ya hiçbir sıfır bir öğrenmeyle dersten ayrılmış olamaz. Eğer siz neler öğrendiniz derseniz çocuğun kafasındaki öğrendiği bilgileri ortaya çıkarması için oraya bir ok atmış gibi düşünün. Atmış gibi olursunuz. Çocuk bu sefer öğrenme ile ilgili ya şunu da evet bak şunu söylemişti öğretmen. Aa şunu da hatırlamıştım bak şunu da öğrenmiştim. Bazı şeyleri yarım yamalak söyleyecektir ki söylesin. Güzel bir şeydir bu. Çocuğunuza aferin. Güzel şeyler öğrenmişsin. Derslere devam. Veya çocuk mesela belli bir zaman geldi. Programları yoğunlaştı, sıkılaştı, sıkıldı. Bırakabilirsiniz. Ara verebilirsiniz mesela. Ama eğer siz çocuğunuzu bunlardan önce bak güzel şeyler öğreniyorsun. Senin gelişmeni istiyorum. Mesela bunları yaparsan güzel olur. Hatta derse girdi. Çocuk derse girdi, güzel şeyler öğrendi. Onu motive edecek şeyler söyleyip ve güzel yiyecekler, hediyeler yaparsanız çocukların ve mesela çocuğunuza da şöyle de söyleyebilirsiniz. Öğretmen senden memnun. Bak mesela ters psikoloji. Bak çocuğunuz hiçbir şey öğrenmese bile öğretmen senden memnun. İyi gidiyor musun? Bana söylüyor. Mesela böyle beni arıyor, bana söylüyor. Mesela mesajlar okuyabilirler ama böyle diyebilirsiniz. Bana söylüyor. Bunu dediğiniz zaman çocuğu da hem özel dersteki öğretmene karşı hem de mesela okuldaki öğretmenlere karşı da yapabilirsiniz. Onu okula, eğitime ve öğretmenlere karşı motive etmiş olursunuz. Ama siz tam tersi, mesela velilerde görüyorum. Bakıyorum beni beğenmemiş ya da şikayetleri var. Onu hissedebiliyorsun. Çocuğun yanında bunları konuşmuş. Çocuğun öğretmene karşı tavırları değişiyor. Mesela siz de okuldakilere karşı işte ya da ders aldırdığınız ya da dershaneye karşı, koleje karşı negatif şeyler konuşursanız çocukları öğretmenlere karşı ya da okula karşı fitlemek denir ya, gaza getirmek denir ya, bunları yapmış olursunuz. Ve oradaki hani alacağınız verimi minimuma indirmiş. Hani ben zaten para veriyorum, öğretmek zorunda değil de o zaten gitmiyor bir yerden sonra. O sizin paranızı da istemez. Yani bir yerden sonra lanet olsun deyip bırakıyorum güle güle deyip diyebilir yani öğretmen. Ama siz olumlu yaklaşırsanız hem çocuğa karşı hem derslere karşı hem onun yanında konuştuğunuz güzel şeylere karşı kim kazanacak? Siz kazanacaksınız yani. Ve dediğim gibi hepimiz hepimizden elektrik alacağız ya da faydalı olacağız diye bir duygu yoktur. Gönüllülük esastır. Yani geldin, ders aldın, fayda gördün, devam et.
Geldin, ders almadın, fayda görmedin. Devam etme yani, bunda bir şey yok ki. 2 kere 2 4. Bir zorunluluk yoktur yani. Ve şu veliler gerçekten orada faydalı olmuyorum. Yani ya geliyor bir ders alacağım. Aldırma bir ders. Hiçbir öğretmenden aldırma. O işe yaramaz. Hani çocuğun süper zekaysa mesela dersleri iyidir. Ona tamam bazı soru çözüm taktiklerini gösterirsin, eyvallah. Ama çocuğunun durumu zayıf. Ya işte maddi durumum yok deyip tek ders aldırma. Orada faydalı olmuyor. Bu bende de olmuyor. Başkasına gitsen onda da olmayacak yani. Şöyle bir kendini gözden geçirirsen ya da kendinizi gözden geçirirseniz ya verdiğiniz ücret çok şöyle başka şeylere çok daha emin olun fazlasını veriyorsunuz. Ama siz doğru yatırım yapıp eğer fayda görüyorsanız ve karşılığını alıyorsanız, oraya hakkını verirseniz, fayda sağlarsanız çocuğunuza, yani bunun karşılığını ileride çok daha fazlasını alırsınız. Çünkü en güzel yatırım kişinin kendisine ve eğitimine yaptığı yatırımdır. Mesela niye kitap alıyoruz? Para veriyoruz. Okuyup yeni şeyler öğrenmek için, bunları öğretmek için, kendimize faydalı olmak için. Eğitim de aynen onun gibidir. Hani bunları bir samimi tavsiye olarak yapın. Alabilirsiniz, almayabilirsiniz ama alıyorsanız bunlara dikkat edin. Onun dışında almayabilirsiniz. Zaten sizi kimse zorlamıyor. Ama en önemli nokta, 3 tane sayacak olursam, birincisi çocuğun öğretmenden elektrik alması. İkincisi bunun sizi koşulsuz, koşulsuz bir şekilde yapmanız, çocuğun başına kalkmamanız ve üçüncüsü de bunun takibini yapmanız. Mesela ne öğrendin? Neler öğrendin? Mesela yeni şeyler bugün ne öğrendin gibi noktalara dikkat ederseniz dershanede de faydalı olur. Yani takip edeceksiniz. Bazı veliler de şöyle oluyor. Mesela işte ben aldırıyorum, takibi öğretmen yapsın. Ya da zaten yapıyorum, başka ne yapayım ki mesela. Çünkü bu bir yerden sonra suistimale sebep olabilir. Eğer bir şey yapıyorsanız az da olsa sorumluluğu öğretmene devrettiyseniz ya da dershaneye devrettiyseniz sizin de takip etmeniz gerekiyor. Para vererek bir şeyler çözülmüyor. Ya bunlar aslında şey gibi düşünün. Hani biraz aslında her şeyi sizin yapmanıza gerek yok. Sadece uzaktan kumanda gibi yönlendireceksiniz ya. Bir şeyleri rayına oturtup ne yapmanız gerektiğini bilirseniz hani ufak tefek sorular yetiyor anlamanız için. Öğrenmiş mi, öğrenmemiş mi, sınava girdi, notlarında değişiklik olmuş mu? Ha bunlar yetiyor. Demek ki tamam, doğru yoldayım, devam.
Ama hiç sormamak, takip etmemek, fayda görmemek bunlar negatif şeyler. Benim velilerde gördüğüm en büyük yanlışlar buydu. Bir de mesela online derste ya da çocukların yanında çok fazla negatif şeyler konuşuyorsunuz. Ya da kızma denilen durum var. Bu işi çözmüyor. Yani çözmüyor. Çözdüğünü ben görmedim. Sadece çocukları rencide edip mahcup etmekten başka bir işe yaramıyor mesela. Ve çocukların yanında hatalarını lütfen ama lütfen öğretmene ya da bana söylemeyin. Siz söylerken ben utanıyorum. Ben çekiniyorum. Söylemesin, konuşmasın. Ne söylesin de şu veliyi sustursam diye mesela. Telefonda söyleyin ya da çocuğun duymayacağı bir zamanda ortamda söyleyin. O zaman eyvallah olabilir. Ama hiç kimse kendi hatasını mesela başkasının bilmesini istemez ya. Yani benim hatalarım benim yanımda başkasına söylesinler. İçeriden hani küfreder derler ya mesela ya da buğz eder kişiler öyle olur. Öyle konuma düşürmeyin kendinizi. Yani aslında iyi şey yaptığınızı zannediyorsunuz ama yok, kötü şey yapıyorsunuz. Dersleri aldırırken online ders, dershaneye gönderirken bunlara dikkat edin lütfen.